Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Tanghulumaster'a gelen yeni güncellemeleri inceleyeceğiz. Bu da part 2'si oluyor. Neyse, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir de görüntülemelerim hep az oluyor. Like'larım da öyle. Bu yüzden beni bir görüntüleseniz sevinirim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci güncellememiz yeni gelen yılbaşına özel mini oyun. Bu mini oyunda amaç doğru oyuncakları doğru yönde eşleştirmek. Yani bu şekilde yani ilerleyen seviyelerde şey oluyor. Başka oyuncaklar da geliyor ve onlara da basıyorsunuz. Mesela şimdi geldi. Ay, yanlış yaptım. Neyse işte yönlerine göre o bunları işte ilerletiyorsunuz. Yani gittikçe zorlaşıyor. Bazen de bonus oluyor. Yani bonus da biz size 1000 para veriyor. Full para oluyor yani. Yani bu şekilde oyun. Evet arkadaşlar, diğer güncelleme ise teslimat. Teslimatta böyle 3 şey gelmiş. Hatta size bunları sipariş edeceğim. Çünkü detaylı göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle 3 tane bir şey var. Size şimdi göstermek için seslerini açacağım. Şimdi oyunun. Evet, bundan bu şekilde ses çıkıyor. Bundan da bu şekilde. Evet. Yani bence gayet güzel yani. Yani güzel. Bu şekilde işte güncelleme. Neyse, şimdi diğer güncellemeye geçelim. Evet arkadaşlar, diğer güncelleme ise mini market güncellemesi. Mini markette böyle yılbaşı şeyleri geldi. Çeşit çeşit. Bence çok güzel. Yani iyi ki de gelmiş. Zaten Cadılar Bayramı'nda da bunları size göstermiştim. Neyse işte bu şekilde. Alalım bir önce. Yani hepsini alamadım, kusura bakmayın. Bir dakika, bazılarını kaldıralım. Evet, şimdi burada da seslerini göstereceğim size. Bu şekilde.
Arkadaşlar burada ses gelmiyor artık. Bu yüzden ben buraları geçiyorum. Bunları yiyip hemen geliyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, size son olarak kodları vereceğim. Kodları vereceğim. Şimdi kodları hemen size veriyorum. En sonunda zaten ekrana hepsini vereceğim görmediyseniz. Evet. Birinci kodumuz böyle Lulux Max, böyle okumaya da doğru düzgün bilmiyorum. Neyse, ikinci kodumuz Santa Lulu. Üçüncü kodumuz Sugar Lulu. Dördüncü kodumuz Ginger Lulu. <clears throat> Beşinci kodumuz neydi? Santak. Pardon, Santak değil, Santak bu şekilde. Altıncı mı yedinci mi bilmiyorum. İşte bu diğer kodumuz Teddy Lulu.
Hasta olursam hemen seni arayacağım yavrum benim.
Diğeri Orna Lulu.
Yani ama beni aramadın işte. Neyse.
Sonra Hot Lulu.
Bugün seni tekrar kontrole gelecekmiş adam.
Ve neydi ya? Lulu Cracker. Evet arkadaşlar, kodlarımız bu kadardı. Şimdi ekrana tüm kodları verdim. Neyse, umarım işinize yaramıştır ve bu arada size bir bilgilendirme yapayım. Verdiğim Hot Lulu kodu olmayabilir. Yani ben de olmuyor, sizde olur mu bilmem. Ama ben de bildiğiniz olmuyor. Geçersiz kodluyor. Sizde olur mu bilmem. Neyse. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.